Bu videomuzda Paraşüt programında toplu PDF ve toplu XML dosyalarının nasıl alınacağını anlatacağız. Satış faturalarınızı toplu şekilde indirmek için öncelikle Satışlar, Faturalar menüsüne tıklamanız gerekmektedir. Bu menüde sayfanın sol alt köşesinde bulunan İçeri Dışarı Aktarım menüsünden PDF ve XML formatında dosya indirebilirsiniz. Verileriniz hazırlandıktan sonra İndir butonuna tıklayarak faturalarınızı toplu olarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Ayrıca düzenleme tarihi filtresini kullanarak yalnızca belirli bir tarih aralığındaki faturaların dışarı aktarımını yapmanız da mümkündür. Size kesilen faturaları toplu şekilde indirmek içinse Giderler Gelen E-Belgeler menüsüne tıklamanız gerekmektedir. Bu menüde sayfanın sol alt köşesinde bulunan Gelen E-Faturaları PDF XML indir butonuna tıklayarak XML formatında faturalarınızı indirebilirsiniz. PDF olarak indirmek isterseniz Giderler Gider Listesi alanında sayfanın sol alt köşesindeki İçeri Dışarı Aktarım menüsünden E-Faturalar indir seçeneğini kullanabilirsiniz. Dilerseniz düzenleme tarihi filtresiyle yalnızca belirli bir tarih aralığındaki faturaları dışarı aktarmayı seçebilirsiniz.